Büşra Kabataş katilinin internette ne aradığını görün. Tecavüz, tecavüz, insanları yakmak. Son aylarda şok edici olaylar yaşandı. İnternet, 15 yaşındaki Büşra Kabataş'ı vahşice katleden katili arıyordu. Katil Taner Yayrakus, kesme işareti kesme işareti bilinçten sonra tecavüz, kesme işareti ölümcül tecavüz, kesme işareti kesme işareti çocuklara cinsel istismar sonrası adli muayene, kesme işareti kesme işareti diri diri yaktıktan sonra otopsi sonuçları, 15 yaşında, nasıl çocuklar tecavüze uğruyor mu? Telefondaydı. İşte korkunç olayların yeni detayları. Büşra Kabataş'ı öldüren Taner Yayraçı hakkında internette yapılan soruşturma kan dondurdu. Korkunç olay, geçtiğimiz Ekim ayında Kocaeli Gebze'de yaşandı. Üç katlı bir binanın ikinci katında çıkan yangına müdahale eden itfaiye ekipleri, Gebze Atatürk Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisi Büşra Kabataş'ın evinde yanmış cesedini buldu. Kızın öldürülmesinin ardından polis, yangının cinayet delillerini örtbas etmek için çıkarıldığını söyleyerek soruşturma başlattı. 15 yaşındaki Büşra Kabataş'ın annesi Ayrin Çetin ile aynı ofiste çalışırken işten atılan Taner Yaşarcı, eve girerek kızın ellerini ve ayaklarını bağladı, 20 yerinden bıçakladı ve boğdu. Bulundu. Daha sonra cinayeti önlemek için yangın çıkardı. Suçu işlemeye hazırlanan Yayraçı, polis tarafından dışarı çıkarılmadan önce, korkunç duygular ve acı içeren kasten cinayet suçlamasıyla tutuklandı ve tutuklandı.